Kavramayı alıyoruz. Tekrar debriyajı indiriyoruz. Tekrar freni kullanıyoruz. Buradaki yapmamız gereken bu. Öndeki aracın ritmine göre. Tamamen bu. Bak fren lambaları yanıyor mu şu anda? Benim için onun beden dilini görüyorum. Görsel anlamda onun freni yanıyor şu anda. Demek ki freni tutuyor şu anda. Frene basıyor. Yani öndeki sıkışıklık var. Sıkışıklığa göre ritmimiz çok daha yavaş burada. Aynen. Bak milim milim gidiyorum değil mi? Tamponuna kadar gidebilirim. Sileceğimin tam ucu. Heh, tamponu biraz daha. Şu anda 1 metre boşluğum var bak. 1 metreden de fazla hatta. Bak videoda daha çok net göreceksin. Aynen. Tamponlamak diyoruz biz buna. Daha mesafem var değil mi?
Hı hı.
Güzel. Minik minik. Çok sola yakın gitmeyelim. Minik benden taraf al. Heh. Aynen. Şimdi tekrardan birazdan tekrar kavramayı hiç bırakıyor muyum? Bırakmıyorum.
Hayır.
Tekrar hemen indirdim debriyajı, freni kullandım. Ayağım gaza gidiyor mu?
Yok, hayır.
Gitmiyor değil mi? Niye çok sıkışık trafik? Gazı verecek bir durumum yok şu an. Gazla. Neyse çok iyi gidiyorsun. Aferin sana.
Ben burada araba kullanıyorum, inanmıyorum. Nazar değmesin.
Şöyle çekeyim mi seni? Daha seni lanse etmedim. Arabanı bir hafif dün görünmüşsündür. Güzel. Şöyle baktığımda bak kamerada ne kadar mesafem var görüyorsun değil mi? Korktuğun kadar değil. Devam.
Bugün ne var ki böyle trafik?
Bugün cuma.
Hmm.
Burada yavaş yavaş ilerlememizi çekiyoruz. Burada mesela sol ayak yorulur diye de şey de yapabiliyoruz. Onu da göstereceğim. Öndeki araçlara kanalize olalım. Heh. Güzel. Minik minik ilerliyoruz. Yani burada kimsenin kimseye yavaş gidiyorsun diye korna çalacağı bir durum var mı?
Yok.
Yok. Uzun bir çekim. Güzel oluyor en azından. Sıkışık trafikte nasıl hareket ederim? Nasıl hareket ediyormuşuz Yoncacığım?
Kavramayla hocam.
Kavramayla.
Kavrama, fren, tam debriyaj.
Aynen.
Sonra fren, sonra yine kavrama, sonra tam debriyaj.
Aynen. İşte çözdük olayı inşallah.
İnşallah.
O zaman bir şey var mıymış burada aslında? Bu kadar yoğunlukta bir korkuyordun herhalde değil mi?
Ya evet, saat kulesinin bu kısım olan yerlerde ciddi anlamda endişe ediyordum.
Ediyordun ama burada aslında hiçbir şey yok biliyor musun? En zorlarını öğrendin, artık buna da öğreniyorsun.
Hı.
Yani bu şeyi de öğreniyorsun artık. Yavaş hareket etmeyi. Niye ben buraya alıyorum? Aslında çarşı içine işte ayaklarım pekişsin diye.
Evet.
Ki o hani hızlı gitmemiz gereken yerde, hızlı gitmeyeceğimiz yerde yavaş gitmek gibi. Hani o bir deminki yaptığımız yer gibi. Burada şöyle de yapıyoruz. Mesela debriyaja tam basılıyken boşa da alıp da gidebiliniyor bazen. Hani rampa bir yerse.
Devam edelim ama onu önermiyoruz. Hepsinin fren lambası yanıyor şu anda. Bak freni bıraktığı anda bil ki o araç hareket etmeye başlar. Bu da sana onların beden dilinin yani görsel anlamda freni bıraktı, harekete başladı aslında şu anda. Sen de onunla uyumlu hareket ediyorsun. Onunla hızın birebir. Şu anda bir tık hızlandı. Sen de aynı şekilde devam ediyorsun. Ne kadar önemli değil mi? Öndekini gözlemlemek. Burada ne sağ ayna kontrolüm var, ne sol ayna kontrolüm var. Yani aynaya bakmıyorum farkındaysan.
Hı hı.
Burada sadece çıkışlara dikkat edeceğim. Sağdan çıkışlar ve yayalara. Hiç acele etme buralarda. Acelenin etmenin hiçbir mantığı yok. Çok oldukça yavaş. Hiç kimse sana bir şey diyemez. Hem yayalar geçiyor. Yani korna çalma tehdidi, korna korkusu en çok bizim bayanlardaki korkumuz. Ama burada çalınıyor muymuş bu yoğun trafikte?
Yok.
Çalınmıyormuş. O zaman boşuna endişelenmişim değil mi?
Hı.
Mesela şunlar. Güzel. Yaya yaya geçidinde olmadığı için biraz da hızını artık kontrole alıştın. Hızını kontrol ediyorsun ufak ufak. Yoğun trafik günümüzde böylelikle aşılmış oluyor. Devam.
Niye böyle yapıyor?
Çok düşük de hızımız o yüzden. Devam.
Biri gitti kurtuldu.
<laughs> Oraya girmek çok mantıklı değil. Oradan tekrar debriyajı tam indir. Tekrar soldan sağa katılım yapacağın için zorudu o. Şimdi sana yol vermeyebilirler bu sıkışık trafikte. Devam.
Çok usta olmalar lazım.
Hı hı. Usta olman lazım bu şu trafikte öne geçmen için. Ama ne kadar faydalı oldu sana şu anda farkında mısın?
Aynen hocam ya.
<laughs> Eksiğini fark etmiştin.
Vallahi.
Şimdi burada daha iyi fark ediyorsun. Milim milim gidiyoruz. Hani sana dün gazla rampada çalıştırırken diyordum ya, hemen git ve dur. İşte debriyaj kullanımı, debriyajı hissetmek, debriyajın hareketlerini görmek ve sezinlemek en önemlisi bu. Gaz gereksinimi hiç mesela burada hiç kullanmadık şu anda sıkışık trafikte. Genel anlamda debriyajla gittik.
Allah aşkına eşime daireden önünden geçerken keşke görse de beni. Bana bir sürü laf söylüyor.
Ne yapar?
Dairenin önünde görse şimdi beni. <laughs>
Sizde de telefon tutacağı yok herhalde, değil mi?
Alacağım hocam. Nasip olursa.
Alırsın artık şunu. <laughs> Ben de kafama göre bir şey bulamadım. Şöyle vakumlu. Çok iyi oluyor.
Ben Trendyol'da gördüm. Çok da hoşuma gitmişti.
Bunu YouTube'a açacağım. Şimdi bir katılımda şurada sağdan var. Burada bu ışığı yeni yaptılar.
Hı hı.
Şuradaki ışığı Çorum'a kazandırdılar. Sağ olsunlar. Orada sağ açıldığı için tıkanıklık meydana geldi. O yüzden minik minik hala duruyorum. Niye bu sefer yine ışık yandı? Ön hareket edemediği için.
Hı hı.
Yine çok minik hareketli. O geçiyor ama sen geçme. Kırmızı ışık.
Bekleyeyim mi hocam?
Aynen aynen bekle. Ceza yemek istemiyorsak bekleyeceğiz. Şimdi buranın ışığı kapanıyor. Oranınki açıyor. Bilfiil. Bak mesela adam saygısızlık aslında. Şimdi freni bıraktım. Öne doğru gidiyorum. Yine minik. Aynen. Şimdi şurada yine duracağım. Şu adam, şu amcaya dikkat mutlaka.
O amca bana dikkat et.
Fren. Heh, güzel. <laughs> İnsana dikkat etmez. Yaya her yerde haklı. Ha, bir tanesi de soldan uyanıklık yapacak. Öne girmeye çalışacak. Şimdi şu araç bak burnunu soktu şu aşamada, değil mi? Aslında yanlış olan bir şey yaptı.
Hı, o girecek. Evet.
Benim camımın neresinde? İç kısmında. O zaman ben ne yapıyorum? Ona izin vereceğim artık. Niye? Benim sağdan alanım yok. Yani gittiğim zaman öne doğru gidersem onunla burun buruna gelirim. O zaman müsaade ediyorum. Devam. Aracın kendi girebileceği, aracın artık ebatlarını da anladım. Biraz minik sağdan gidelim. Aynen. Artık açılmaya başladı. Ayaklarında yorulmuştur.
Aynen hocam.
Devam. Yayayı gözlemle. İndir debriyajını. Heh. Yaya geçidinin üstünde durduk.
Tam yaya geçidinin üstünde.
Hafif yavaş yavaş ilerle. İlerle, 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 ilerle. Güzel. İlerle. Şimdi ritim ne? Çok yavaş ama hareket halinde.
Evet.
O zaman ritmimi yine uyduruyum kendimi. Heh, aynen. Hep ne çalışıyor? Debriyaj, fren.
Fren, debriyaj, fren.
Fren.
Gazla bir işimiz olmuyor hocam bizim burada.
Olmuyor. Bu kadar trafikte gazla hiç işimiz olmuyor.
Çorum'un sokakları maalesef şu sağda park yeri olduğu için sağ şerit akmıyor. O yüzden tek şerit halinde ilerliyoruz. Artı bir de yayalarımız var. Yayalarımız da olduğu için yaya geçitlerimiz her 30 metrede, 25 metrede bir yayalarımız var. Yayaya yol vermek zorundayız. Yine duran arabaların yanından geçerken çok yavaş, bizi görmelerini sağlayacak boyutta geçiyorum. Devam et. Heh. Güzel. Bayan araba kullanıyor. Duydun mu?
<laughs> Ne dediler hocam?
Ay, aman dedi araba. <laughs> Bayan araba kullanıyor. Aman dikkat et demek istedi bayan ya. Adımız çıkmış 9'a inmez 8'e.
Ay hocam ya.
Ama güzel. Yani kontrollü gidiyorsun, sıkıntı yok.
Hayır, abim öyle demesine güldüm.
Peki vitesimi neye aldım ben?
Vitesim bir de hocam.
Aynen, vitesimiz bir de 10 dakikalık bir çekimimizi aldık. Yapmamız gerekenleri yaptık. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi kapatıyoruz.